Bitexen referans programını güncelledi. Referans ile üye olan her kullanıcı beş B T X kazanıyor. Benim referansım ile üye olursanız beş B T X Bitexen coin'i kazanırsınız. Tabi yüzde beşlik komisyon iadesi de yanında hediye geliyor zaten. Sonra bakalım bir B T Bitexen coin kaç liraymış? Al sat bölümünden görüyorsunuz. Piyasa fiyatından toplam fiyatı zaten elli altı yirmi beş görüyorsunuz piyasadan. Bir B T B bir Bitexen on bir nokta yirmi beş, beş tanesi elli altı liraya yaklaşıyor. Güncel fiyatı bu şimdilik. Siz de kaçırmayın. Hemen üye olun. Herkese bol kazançlar dilerim.